Bize verilen söz neydi? Y P G'yi, P Y D'yi bunlar bu bölgelerden çıkaracaklardı. Ne Rusya verdiği sözü tutabildi ne Amerika. Çıkaramadılar. Ve şu anda P Y D'de, Y P G'de buralarda yine terör estiriyorlar. Bunları her iki liderle de paylaştım. E kalkıp şunu diyemiyorlar. Hayır, çıkardık diyemiyorlar. Ama biz yazılı sözleşmemizle onlardan bunun sözünü aldık. Altında imzaları var. Ve bu sözleri yerine getiremediler. Ne Rusya ne Amerika. Ve şimdi kalkıp bize yok şöyle yok böyle diyorlar. Biz gereğini yapıyoruz ama onlar gereğini yapamıyorlar. Ve teröristler her fırsatta harekat bölgelerimize saldırıyor veya sızmaya çalışıyor. İdlib'de de mutabakatlara uyulmadı. Rejim neredeyse yüz bin defa ateşkesi bozduğu halde bunu asla gündeme getirmeyenler kendi topraklarını savunan muhalifleri terörist gibi gösterip saldırılarına gerekçe yapıyor. Sivil yerleşim yerleri insafsızca yerle bir edilir. Masum insanlar öldürülürken seslerini çıkarmayanlar bizim huzuru koruma çabalarımıza ateşle karşılık veriyorlar. Bu iç acıtıcı fotoğrafı sadece seyretmekle kalıp sözde üzüntü beyanında bulunanların durumları da farklı değildir. Hiçbirinin samimi olmadığını, sorunun çözümü için en küçük bir katkı sağlamadığını yaşayarak görüyoruz. Terör örgütlerine binlerce tır, silah, mühimmat, araç, gereç vesaire yardımını yapanlar, rejim çok ciddi manada silah, mühimmat, araç, gereç, füze her şeyi yine bu ülkelerden alırken kimse Türkiye'ye ne bu konuda herhangi bir destek veriyor ne de bu mültecilerle ilgili bize destek veriyor. Ne dedik aylar önce? Eğer bu böyle giderse biz kapıları açmak zorunda kalacağız. Rahatsız oldular. İnanmadılar bizim bu söylediklerimize. Avrupa Birliği sözünde durması lazım. Sözünü tutması lazım. Biz bu kadar mülteciyi bakmak, onları beslemek durumunda değiliz. Eğer dürüstseniz, samimiyseniz o zaman siz de buradan bir paylaşımda bulunacaksınız. Bulunmadığınız takdirde biz bu kapıları açarız.
Hep yaptığımız gibi yine kendi göbeğimizi kendimiz kesecek, bu mücadeleyi öyle veya böyle mutlaka başarıya ulaştıracağız. Hava savunma sistemlerinde mi sorun yaşıyoruz? En iyisini geliştirecek, en modernini imal edeceğiz. Mühimmatta, <clears throat> mühimmatta, tankta, topta, uçakta mı sıkıntı çekiyoruz? En ileri teknolojiye sahip olanını üreteceğiz. İşte bunlar bize biliyorsunuz İHA'yı vermediler. İlk iktidara geldiğimiz zamanlar. Ve İHA'yı yaptık. SİHA'yı zaten hiç vermediler. Hamdolsun onu da yaptık. Şimdi en üst olanını, Akıncı'yı inşallah yapıyoruz. Test uçuşları vesaire hepsi yapıldı. Şu anda başarılı. Seri üretim için hazırlıklar devam ediyor. Ve daha da ileri gidiyoruz. Allah'ın izniyle insansız denizaltını da yapacağız. Onun da çalışmaları şu anda yapılıyor. Zihinsel tamam. Bunun dışındaki adım da atılacak. Muharip asker sayımız mı yetersiz? Ne kadar gerekiyorsa o kadarını eğitecek, donatacak, ordumuzun saflarına katacağız. Diplomaside yalnız mı bırakılıyoruz? Elimizdeki kozları ve imkanları en etkili şekilde kullanarak bunun da üstesinden geleceğiz. İşte bu anlayışta büyük ve güçlü Türkiye'nin inşası yolunda gece gündüz çalışmayı sürdüreceğiz. Değerli arkadaşlar, bir ülkenin iddialarını hayata geçirebilmesinde en önemli unsurların başında malum ekonomik gücü geliyor. İşte biz içeriden dışarıdan battık, bittik, yıkıldık, şu bu filan falan, bunların hepsini söylüyorlar değil mi? Şimdi böyle bir dönemde biz bu mücadeleyi de sürdürüyor muyuz? Sürdürüyoruz. Bire herhangi bir yerden en ufak bir destek geliyor mu? Yok, gelmiyor. Ama biz elhamdülillah bu maddi imkanlarımızla, maddi gücümüzle bu yola devam ediyoruz. İşte Türkiye iki bin on üç yılından beri yaşadığı, iki bin on sekiz yılında da tarihinin en sinsi saldırılarından birine maruz kaldığı ekonomik sıkıntılarını çözme yolunda kararlı adımlarla ilerliyor. Her gelen veri toparlanma dönemini geride bırakıp yeniden yükselişe geçtiğimizi tekrar tekrar teyit ediyor. İşte turizmde iki bin on dokuz yılını hamdolsun rekorla kapattık. Turist sayısı elli iki milyona yaklaştı.
Turizm gelirlerimiz otuz beş milyar dolar bandına çıktı. Bu yılın Ocak ayında da yeni bir rekora imza attık. Ülkemize Ocak ayında gelen yabancı turist sayısı geçen yılın aynı ayına göre yüzde on altıdan fazla artarak bir virgül sekiz milyon kişiye ulaştı. İnşallah bu yıl toplam elli sekiz milyon turist, kırk bir milyar dolar turizm geliri bekliyoruz. İhracatımız iki bin on dokuzda yüzde iki virgül iki artarak yüz seksen virgül yedi milyar dolara yükseldi. Buna ilave olarak hizmet ihracatımız elli dört milyar doları buldu. Turizmde ve ihracatta yakaladığımız bu başarı sayesinde iki bin on dokuz yılını bir virgül yedi milyar dolar cari fazlayla kapattık. Sanayi üretimimiz Aralık'ta yüzde sekiz virgül altı artarak ciddi bir sıçrama yaptı. Aynı şekilde perakende satış hacmi de yüzde on bir ile olumlu ivmeyi devam ettirdi. Böylelikle ekonomimizi iki bin on dokuz yılının son çeyreğinde, burası önemli, yüzde altı, tamamında ise yüzde sıfır virgül dokuz reel olarak büyütmeyi başardık. Evet, Türkiye'nin batacağı, biteceği, yerle yeksan olacağı, küçüleceği söylenen iki bin on dokuzu neredeyse yüzde birlik büyümeyle kapatarak şom ağızlılara hak ettikleri dersi verdi.